Zeynep, kızım hoş geldin.
Sana söylediğim her şeyi unut baba. Duygularını söylemeyeceksin. Aptal durumuna düşüyorsun çünkü. Aptal yerine koyuyorlar insanı.
Zeynep ne oldu?
Ne olur bir şey sorma baba.
Kim kızdırdı seni?
Baba boş ver geçti.
Zeynep, ne oldu sana kızım? Anlat bana.
Birine senden hoşlanıyorum dedim. Baba ne olur boş ver işte, aptalım ben.
Köprüyü geçince ben ineyim, sen daha fazla geç kalma.
Nasıl olsa Boğaz'a ineceğim. Annen aradı bak. Şimdi söylenecek bana. Kızım bu saatlere kadar çalıştırdınız diye.
Ha, yok annem değil, bir arkadaşım. Alo Zeynep'ciğim.
Niye bana Kuzey'in evli olduğunu söylemedin?
Ben
Ali de sen de söylemediniz. Niye?
Zeynep ben arabadayım şimdi. Eve gidince arayayım mı ben seni?
Sana çok kırgınım.
Açıklayacağım. Hadi öpüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.